Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kısaca bir Brawl Stars'ta e, hemen şeyden bahsedeceğim. Bir e, neydi adı? Çekilişten bahsedeceğim. Şimdi benim Dora Şan Y T kulübüme gelenlere Roblox'ta, Ninja Legends'te e, şey e, Ninja Legends'te pet çekilişi yapacağım. Yani gözümü kapatacağım. Böyle bir kişinin üstüne tıklayacağım. Artık kim gelirse. beş beş kez yapacağım bunu. İlk üçte, ilk üçte yaptığımda e, Ultra Beast gelecek bir levellik. E, diğer dördüncüde iki yüz level Ultra Beast. Diğerinde ise e, Chanos'tan vereceğim. Chanos'tan, Chanos'tan lan. Yani çok özel bir tane benim için pet ama bunu size vermeyi düşündüm. Böyle bir çekiliş düşündüm. E, tarihlerini açıklamaya yazacağım. Tarihini, zamanını, saatini. Evet. Ee, öylesine bildirim yapmak istedim. Bay bay. Allah. Ha, Roblox oynayanlar da yorum yazsın. Abone olup yorum yazmayı.